Evet hanımlar, bugün sizlere bana en çok gelen sorulardan iki sorunun cevabını vermek istiyorum. Birincisi, ellerimde egzama var Fadime Hanım, ne yapabilirim? Ya da sedef hastalığı var ya da yüzümde çiller var. Daha karın bölgemde çatlaklar oluştu. Bunlar için güzel bir krem var mı? Tabii ki var. Aynı Sefa Balsam kremimiz. Şöyle görüyorsunuz kızlar. Şu bir miktar alıyorum. Ellerime sürüyorum. Bu hem egzamalara çok iyi. Eğer cilt kuruysa kuruluğunu gideriyor. Yüzünüzde çilleriniz varsa çillerinizi alıyor. Göğüs bölgesinde olsun, karın bölgesinde olsun çatlaklarınız varsa bir miktar azalmasını sağlıyor. Eğer ki egzama dediğim gibi sedef hastasıysa kişi kesinlikle çok güzel faydalı bir ürün. Sedefe çok iyi geliyor. 2 ay kullanımından sonra mutlaka resim istiyoruz. Hatta sedef hastası olanlar için faydasını nasıl gördüklerini bizzat biz de memnuniyetini görelim diye. Şimdi kızlar bu şekilde geliyor. Bu beni açık değil, bu şekilde steril bir şekilde geliyor biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki kimyasal artık her şeyde var ve kullandığımız ürünün çoğunda kimyasal barındırdığı için zaten bu egzama ve diğer hastalıklar ortaya çıkıyor. Onun için de kesinlikle aynı Sefa balsamı öneriyoruz kızlar. Şimdi bir diğer sorunuza daha gelelim. Bana diyorsunuz ki Fadime Hanım saçlarım çok dökülüyor. Böyle tutam tutam dökülüyor diyorsunuz. Ne yapayım, ne yapmamı önerirsiniz diyorsunuz. Eğer ki saç tipiniz normal ise, yani hafif kuru olabilir ama çok kuru olmasın. Karma bir saç tipi de olabilir. Eğer böyle bir saç tipiniz var ise kesinlikle sarımsaklı şampuan, sarımsak maskesi ve sarımsak yağını alıyorsunuz. Ben bunu bizzat denedim. İlk ay haftada bir defa olmak üzere önce sarımsak yağını kullanıyoruz. Sarımsak yağını saç diplerinde 30-40 dakika bekletiyoruz. Bir masaj yapıyoruz parmak uçlarımıza. Sonra sarımsaklı şampuanla yıkıyoruz. Duruluyoruz ve saç maskesini uyguluyoruz. Tamamen duruluyoruz 1-2 dakika sonra. Bu şekilde 3 ay boyunca düzenli olarak devam ederseniz eğer ne saçlarınız dökülecek, saç dökülmesi durmuş olacak. İkinci olarak göreceksiniz ki küçük küçük böyle saçların çıkmaya başladığını göreceksiniz ve çok faydalı olduğunu, o anda saçlarınızın yumuşadığını fark edeceksiniz hanımlar. Birinci dediğim gibi saç dökülmesi için sarımsaklı seri. Eğer ki yüzünüzde çiller, egzama, sedef varsa da ne yapıyoruz? Aynı Sefa balsam kullanıyoruz. Umarım sizlere çok iyi gelmiştir, iyi bir video olmuştur, öğretici olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.